Merhaba Arda Oyunda takipçileri, ben Arda. Senin adın neydi Beyza? Adın neydi, adını söyle.
Beyza.
E tamam. Onun adı da Beyza'dır. Bugün biz bisikletle geziyoruz. O benim bisikletimi aldı. Şu anda ben de onun pembe bisikletini aldım.
Tabii ki evet bisiklet. Reklamını bile hatırlıyorum. Evet bisiklet.
<laughs>
Özgürlük bu pedallarda.
Özgürlük bu pedallarda.
Allah belanı. Hiç kusura bakmayın. Özür dilerim.
Şu anda ne biçim konuşuyor hala bilmiyorum. İşte şu anda geziyoruz, mahalledeyiz. Bisikletleri bırakıp biraz konuşacağız. Ya da su içmeye gideceğiz bakkal oradan.
Bisikletleri bırakamıyoruz. Kusura bakmayın.
Ne kusurası oğlum? Ben Enes Batur'um, yürü git lan. Yuhu, 31 çektim bisikletine.
Allah özür dilerim.
Onun bisikletine 31 çektim. 31. Anlatsınız ya gençler. Anlatsınız ya siz gençler.
Üzerinize alınmayın ha. Bisiklete dedim Allah belanı diye. Yine üzerinize alınmayın.
Gençler bu kız daha demin bir tane arabaya çarptı, tak diye yapıştı arabaya.
Dersiz be. Çok iyi.
Tak şöyle tok diye bir yapıştı. Tok oldu. Bir yapıştı.
Tabii ki bunun bisikletinde iş yok ki yine çok kötü.
Sürekli sürekli bana kızıyor onun yüzünden. Hala kızıyor.
Şimdi de ben kovalıyorum. Allah belanı.
Şu anda beni kovalamaya geliyor. Daha demin onu düşürüyordum. Allah! Kaç! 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 Aa! Gençler kovalıyor beni. Aa! Kaç! Aa!
Geri de göstersene. Gerçekten kovalamıyor.
Gel bak kameraya. Aa, yapma! Yapma! Yapma, kamera gidiyor, yapma.
Merhaba.
Yapma lan. Geçeceğiz şimdi, doğal bir video çekeceğiz.
Üzerinize alınmayın ha, size de çıkarmadım. Bu salak fazla çıkardım. Yine üzerinize alınmayın. Sofoz diye buna dedim.
Adamlar ne diyor? Adamlar dediğini anlamıyor. Sus lan. Gençler siz buna bakmayın. Bu mal.
Ben birazcık
Tam bir mal. İn lan. İn.
ya oturuyor.
Otur. Ama sürme. Yoksa sıçarım ağzına.
Allah.
Allah be.
Gençler.
Şuraya geç.
Şimdi dün video mu çektim? Dün çekmedim galiba. Dün çekmedim. Vlog kanalım var şu anda. Arda Çiçek diye abone olursanız sevinirim. Şimdi bisikletle gezeceğiz. Ya da eve gireceğim ben yani. O kadar basit.
İnternete koyalım ha.
Bu tanıtım amaçlı bir tane. Tanıtım amaçlı bir tane şeydi, videoydu.
Kusura bakmayınız, bu birazcık cahildi.
Sensin lan cahil, sus.
Şaka yapmıştım.
Beyler yarın görüşmek üzere.
Bu videoyu izlemeyen cahil.
Bay bay.